Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Tezecel'le oynuyoruz. Karakterde fazla perk yoktu. bir milyon falan puan kastım. Onları dağıttım. Açabildiğim kadar perk açtım. Şimdi size yaptığım build'i gösteriyorum hemen kısaca oyuna geçmeden önce. Eklentilerimizle başlayalım. E, zehirli meşe yaprağı koyduk. Derin yara durum etkisi altındaki kurbanı müdahale etme süresini biraz arttırıyor. Ve çiğneme tütünümüz var. Kurban zıpkın tüfeğiyle kurtulduğunda sersemletme süresini orta seviyede azaltıyor. Boş kalmasın diye koydum bunu. Şimdi bu derin yara ne oluyor? Zıpkınla vurdu, vurduğumuzda kurtulurlarsa ya da zıpkınla vurduktan sonra yaka, zıpkınla başarılı bir şekilde yakalarsak, vurursak derin yara durumu etkisine giriyorlar. Aynı Legion'daki gibi. Biraz daha müdahale etmeleri artıyor. Bunun yanına kanlı kasap koydum. Ağır yaralı durum etkisine uyguluyor kurbanlara vurduğunuz zaman. Ağır yaralı durum etkisine ne oluyor? yüzde yirmi daha yavaş iyileştiriyorlar kendilerini. Bir de umut yiyen koyduk. E, kurbanı asıyoruz. Kurbandan yirmi dört metre uzaklaştıktan sonra kancadaki kurbandan e, umut yiyen devreye giriyor. Kurtardıklarında, kurbanı kurtardıklarında nişan kazanıyorsunuz. Toplamda üç kere asıp üç, üç kurbanı da kurtardıklarında tek atabiliyoruz. Kurbanlar zayıf durum etkisi oluyor. Altında oluyor bütün oyundaki kurbanlar. Tek atabiliyorsunuz. Eğer totemi bulamazlarsa, tabii Efsun toteminiz oluyor. Eğer totemi bula, totemi kıra, kıramazlarsa ve beş nişanda kurbanlara direkt mor yapabiliyorsunuz. Ama tabii bu zayıf durum etkisinin altındayken direkt totemi arıyorlar. Çünkü ölecekler yani, tek yiyorlar ya. Bu da tabii totem aramak için jeneratörden kalkıyorlar. E zaten yaralılar, kendilerini yavaş iyileştiriyorlar. Bayağı oyunu yavaşlatmaya çalışacağım. Eğer tabii oyun başlar başlamaz direkt totemin yanında spawn olup totemi temizlemezlerse. Güzel, eğlenceli olur Umut Yiyen. Hag'in efsane perklerinden bir tanesi. Yanlış teşhis koyduk. Arkadaşlar bu katilin taban dehşet alanı diğer katiller gibi değil, yirmi dört metre. Yani mesela tuzakçı otuz iki metre, bu yirmi dört metre olduğu için yirmi dört metre bayağı düşük bir dehşet alanı. Yanlış teşhiste sekiz metre daha düşürüyoruz bunu, on altı metreye düşüyor. Harika oluyor. Yani bayağı yanına yaklaşınca kalp sesi gelmeye başlıyor. Bu da kurbanların çok yakınına gitmemizi sağlayacak. Onlara e, anlamadan, eğer tabii Spine Chill kedi perkleri yoksa yanına geldiğini çok geç fark edecekler. Bu da bayağı avantaj sağlayacak bize. Sinsi bir şekilde yaklaşacağız. Bir de yoz müdahalemiz var. Oyun başlar başlamaz bana en uzak üç jeneratörü mahluk seksen saniye engelliyor. Bu da hemen oyun başlar başlamaz birisini bulup, çünkü eğer bunu koymadığım zaman daha bir kişiyi indirmeden bazen iki jeneratör falan bitiyor. O yüzden yoz müdahale bayağı iş yapıyor. Bu şekilde bir build yaptım dediğim gibi. Hani çok fazla build açık değil gördüğünüz gibi zaten. Çünkü fazla puan dağıtmadık. Ama merak etmeyin, puanları dağıtıyorum. Efsane build'ler yapacağız Tezecel'le de. Hemen oyunumuza geçelim. Başıboş tarladayız. Arka arkaya üçüncü defa aynı harita geliyor ya. Ne oluyor böyle? Sürekli başıboş tarlada kardeşim otuz tane haritanız var. Sürekli başıboş tarlada mı oynamak zorundayız? Neden böyle oluyor? Hemen şurada hızlı bir şekilde göz atalım. Totemimizi yıkmazlar umarım. Şu totemi bir kullanamadık ya gerçekten. Totemi kullanmak istiyorum.
Bakalım burada da kimse yok. Güzel engellendi jeneratörler de hemen birisini bulmamız lazım abi şu an. Yavuz müdahale, evet. Birisini gördük gibi sanki. Sprint burst'u var onun. Gel bakayım buraya. Nereye doğru kaçacak? Tamam. Onu yakalamaya çalışacağım. Onu yakalamaya çalışacağım. Nereye doğru gitti o? Orada mı hala? Hadi be. Oradan vurursa anladım ama. Geçecek mi? Çok yakında. Ne tarafa doğru gidiyor? Abi orada orada duruyordur diye bekledim de. Gel bakayım bu sefer yakaladım. Çok çok uzun sürdü ya yakalamamız. Gerçekten bayağı uzun sürdü. Bir jeneratör patladı bu bize. Gerçekten bayağı uzun sürdü. <clears throat> Nereye asabiliriz? Hemen şuraya götüreceğim. Diğer jeneratör de bitmiş olabilir şu an. Bakacağız. Hemen asalım onu. Şuradaki jene falan bakalım. Muhtemelen ona iki kişi oturuyorlardı ama artık bakalım, göreceğiz. Göreceğiz. Ha, kurtardılar, güzel. Bir stack oldu bile. Hemen bakalım abi. İyileştiriyor mu? Evet, iyileştiriyor. Dwight'cık iyileştiriyor. Hemen bunu da asalım. Abi vurması lazım ya bu. Niye vurmuyor ki bunu? Anlayamadım. Baksana dümdüz koşuyor. Ama gerçi o kadar uzaktan vurmuyor değil mi bunu? O kadar uzaktan vurmuyor ya. Gel bakayım. Yakınımızda biri olabilir ya. Sanki yine nereye teleport oldun abi? Bir de adamlar <laughs> düştükten sonra adamı yerde arıyorum ya. <laughs> Ya düşüyorlar abi, bir de yerde arıyoruz adamı. Nereye gidiyor? on metre ileri gidiyor, geri gidiyor, anlayamıyorum. Hemen bundan uzaklaşalım. İkincisi tek alalım abi. Aha, burada birisi. Ha, yaralı hatta buradaki. Niye böyle bir şey yaptı ki? Decisive var acaba? Ha, iki stack oldu mu? Güzel. Decisive var sanırım, o yüzden öyle bir şey yaptı. Evet, Decisive var. Riskli ama riskli riskli bir oyundu. Abi vurabilir miyim? E, tabii ki vuracağım. Tabii ki vuracağım. Gel bakalım. Buraya girmesi çok man anlamsızdı ama yapacak bir şey yok artık. Bir iki kişiye daha yer... Arkaya kaçtı. Bir dakika. Burada birisini görüyorum sanki.
Burada mısın? Evet evet evet. Bu niye böyle bir oyunu yaptı? Niye buraya doğru saklandı onu anlayamadım. Gel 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 gel. Süper. Senden uzaklaşmamız lazım kanka ama. Üçüncü siteyi alabilecek miyiz acaba? Dur bakalım. A abi asacak yer de yok. Bunu nereye asacağız? Ha, buraya asalım. <laughs> Wiggle bile yapmıyor. Asacak yer yok adamı. Üçüncü siteyi alamadık bu arada, neyse. Sağ tarafta birisini duydum ama. Şunlara bir vuralım abi. Uzaklaşayım da öyle kurtarsınlar ya. Çabuk kurtarıyorlar, hemen kurtarmayın öyle. Hadi uzaklaştım uzaklaştım, daha ne olacak? Aha bu da burada. Abi bu da buradaymış. Güzel. Üçüncü siteyi de aldık. Harika. Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım, gel kardeşim. Seni de hemen şöyle şuraya asıyorum. Ondan sonra arka tarafa doğru gideceğim. Güzel. Bak bu yaralı hala sürekli bak sağ sol yapıyor, görüyor musun? Hadi be. Gel buraya kanka. Yakalarım seni oradan, gel. Yapacak hiçbir şey yok. Iron Will'lerine güveniyorlar. Çok fazla Iron Will alıyorlar. Bu nedir böyle ya? Ben böyle terbiyesizlik görmedim abi. Herkes ayrı. Benim totemim nerede bu arada ya? Totemi göremiyorum ben. Kendi Efsun totemi normal şartlarda görmem gerekiyor. Totem nerede abi? Totemi bulun, gösterin bana. Gözükmüyor mu acaba? Umut Yen gözükmüyor mu ya? Gözükmesi lazım halbuki. Şu an bir tanesine yapıştırmamız lazım direkt. Direkt yapıştırmamız gerekiyor. Aha birisi orada galiba. Evet. Abi hepsi Iron Will almış. Hepsi Iron Will takımı. Bakar mısınız? İki, iki oyundur. Herkeste Iron Will var. Niye bu kadar çok kullanıyorlar bunu? Tamam güçlü bir perk ama. E, görev falan var acaba Iron Will'le? Bir şey yap görev falan mı var? Ondan mı kullanıyorlar? Anlayamadım. Bu tarafa doğru bakalım. Şuradaki jende çalışıyor olabilirler. Bakalım. Hmm, burada da değiller. Aha buradaki jeneratör bitmek üzere abi.
<laughs> Kankam. Ne? Gördünüz mü olayı? Olayı gördünüz mü arkadaşlar? İçeri girdi. Al, adam dolaptan alma animasyonuna girdi. Dolaptan almadı. Abi inanılmaz ya. Bu kadar da olmaz gerçekten ya. <laughs> Gerçekten bu kadar da abi. Olaylar aleyhimize gelişmesin. Lütfen. Adam içeri girdi abi de oradan kaçtı, vuramadık da. İnanılmaz. Diğeri nerede? Bizim, benim bu totemin gözüktüğünü bilmiyordum. Bak, aha kargoştu buradan geliyor. Buradan bir yerden geliyor. Nereden gelecek? Buradan mı geliyor? Gel kanka. Gel gel gel. Çok hafife aldılar. Çok fazla hafife aldılar bizi. Gel bakalım kardeşim. Seni de nereye götürelim? Basement'a götürelim seni de. Neyse en azından bir <laughs> tek atabildik. Baksanıza şey gözükmüyor. Umut yiyen gözükmüyor. Demek ki göremiyoruz ya da bug'a mı girdi arkadaşlar? Yazın bakayım bunu bir yorumlar. Normalde ben Efsun Totem'in haresini görmem gerekiyor değil mi? Normalde gözüküyor yani. Umut yiyen gözükmüyor mu ya da bug'a mı girdi? Bilmiyorum, baksanıza. Ya da ben mi görmüyorum? Belki de gözüküyor da ben görmüyorum. İnleyen depodayız. Hadi bakalım. Bol şanslar bana. Ha, totem gözüküyor bakın bu sefer. Bu sefer totem gözüktü orada. Ama kötü bir yerdeymiş totemde ya. Kırılır o neyse. Kırılmadan bari iki tak tak vurmaya çalışıyorum. Sanki içimden birisi burada doğdular gibime geliyor ama. Bilmiyorum, her şey olabilir. Şu uzaktaki jeneratörü kontrol edelim. Ha, totem kırılacak. on saniye içinde kırılacak gibi bir his var içimde. Henüz kırılmadı. Güzel. Burada yoklar. Bakalım neredeler. Sağ tarafa doğru biri mi koştu bilmiyorum. Güzel lan, kırılmadı totem. Hayret. Nasıl oldu da kırmadınız <laughs> bu saate kadar? Oradalar mı? Abi vakit kaybettik ya. Gerçekten kaybettik vakit. Baksana nasıl girişiyorlar hayvanlar. Niye öyle bir şey yaptı bu? Niye böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Niye dolaba girip çıktı anlayamadım. Onu bitirecekler galiba ama bitirmeden bir... Ah bir pop gozum olsaydı be çok güzel olurdu neyse. Bak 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 serseri. Görüyor musun? Seni görmüyorum sanki burada. Seni sanki görmüyorum burada. Tamam şuna vuralım. Dört kişiler de burada değil mi bunlar? Ulan seni de burada yakalarsam var ya. Hadi. Dedim belki buradadır ama. Bu ne yapıyor buralarda, geziyor? Bir olaylar bir şeyler yapıyor.
Heh, çıktım önüne. Bak bir oraya koşuyordu, bir oraya koşuyordu. Buldum seni. Sesi de duyulmuyor ha bu survivor'ların. Gel buraya. Gel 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 gel. Hemen seni de asayım şuraya. Bu jeneratörü bırakmak istemiyorum çünkü. Stacklerimizi alamıyoruz ama olsun. Stacklerimizi alamıyoruz. Biraz uzaklaşayım ya. Bakalım bir şey yaptık mı? İçeride biri geldi mi içeri? E, gelmemiş, tamam güzel. Uzaklaşalım abi buna. Totemi var ya vuruveririm vallahi kafanıza. Abi çok kolay yerde bulacaklar ama olsun da olsun da. İçeri girecekler tekrar. Çünkü şu an deli gibi yapmak istiyorlar. Çıldırıyorlar o jeneratörü yapmak için. Hmm. Aha çok güzel önüme çıktın ya. Gerçekten o kadar tatlı çıktın ki önüme. Kankam seni oradan yakalayabilmem gerekiyor. Ha, hiç arkana da bakmıyorsun. Yetişir mi yetişir mi yetişir mi yetişir mi yetişir mi? Yetişti. Çok güzel yetişti hem de. Ha bir tanesi bitti bile. Ha bitsin, sorun değil. Meg orada iyileşiyor değil mi? Onu şöyle şuraya asıp Meg'e doğru gidelim. Hangi jeneratör bitti bu arada? Bir dakika. Meg, Meg orada iyileştiriyor. Self-care'liyor kendini galiba. Evet. Abi bu, bugün ben bu adamın sesini duyamıyorum ya. Tamam sana da vururum. Üçü de yaralı mı? Güzel. Tamam. Üçü de yaralansın da. Onu aslında bir tık vurabilirdik orada ya. Önümüze çıkar mı? Çıkmadı. Hops. Yanlış tahmin. Yanlış tahmin. <laughs> Çok güzel gülüyor ya. Bir de yere tükürmesen kanka. Çok daha tatlı olacak. Basement. Burada değil. Aha burada basement. Buradaymış. Göremiyordum ha bir an. Hayret, ben burada düşürdüğümde aslında basement burada olmazdı genelde ama ne oldu da böyle oldu bilmiyorum. O da bitti. Onun biteceği belliydi ya. Herhalde onu yaralı yaptılar sanırım o jeneratörü. Öyle mi oluyor? Öyle bir şeyler mi oluyor? Eğer yaralıysanız cezalandırırım size. Evet yaralı yapmışlar abi. Tam tam beynine vurdum. Tam cezalandıracağım, hiç problem yok. Onu kurtarmaya gitti. Gitsin bakalım. Şimdi dolduralım tekrar. Gel sürünme. Köfte horg sürünme. Bu paletin burada kimse yok değil mi? Aman ha. Piyangodan şey çıkarmayın bize sakın. Buradaki jen? Yok tamam. Oradaki jende problem yok. Jeneratörler çok uzak. Ya aslında yakın birbirine. Buradaki jeneratörü salsam buradakileri çok kolay devreye atarım. İnşallah basement'ta iyileştiriyorsundur kendini kanka. Hadi şunu kurtarın da tek atayım şunlara.
Aha buradalar abi. Hadi kurtarın onu. La kurtarsanız adamı. <laughs> Bir dakika geç. Bekleyin dur, stack alacağım. Heh, tamam. <laughs> Bekleyin diyorum size. Onu da yakalasaydım çok efsane olacaktı. Neyse. Kurtarmalarını bekleyip tek attık. Harika oldu. İyileştirdiler abi direkt. Tamam. Dwight güzel yere gitti. O totemi görmedi büyük ihtimalle orada. Onlar şöyle hemen toteme bir gidelim. Göz kulak olalım toteme. Aha git, gördü galiba totemi. Bakayım. Buraya doğru koştu birisi. Birisi buralarda abi. Evet. Evet gördüm şu sağa doğru birisi. Buradayım buradayım <laughs> serseri. Totem arıyorlar abi. Totem ararsınız demek ki ha? Demek ki totem ararsın. Aa decisive attı. Abi totemi görmesin bu. Gördü galiba totemi. Ah be, Sprint Burst'la gitti değil mi o? Neyse tamam tamam sıkıntı yok. Basement'ta var mı kimseler? Burada mısınız lan? Dolaplara yaklaşalım. Bilmiyorum, varsa da artık dolapta bekliyordu. Aha birisi burada tıkırdı ya. Gel kanka. Yakaladım. Niye öyle bir şey yaptı? Terör ediyorsunuz çok mu düşük ya? Hiç böyle bir hareketler yapıyorlar değişik değişik. Aa sağ tarafta da birisini gördüm. Çok böyle şey oynuyorlar yani. Devour Hope var. Umut yerimiz var. Ha ölmüş bu. Burada birisini gördüm ama nerede acaba? Buralardaydı. Sizde de mi Iron Will var yoksa bayım? Buralarda bir yerde ya. Dur bakayım. Göremedim ama. Muhtemelen bir yerde bekliyor ya. Çok da aramayacağım. Çok vakit kaybetmek istemiyorum. Toteme doğru bakalım. Tamam. Totem de temiz. En arkadaki jene bakalım. Buraya gelirlerse çok büyük sıkıntı. Orada acımam. Aha. Bak bak bak, küçük minik serseriyi görüyor musun? Hadi be. Nereye doğru gidiyor bakalım. Of. Bir dakika ne? İyi bak yemin ediyorum. Bak şahitsiniz, paletin oradan vurdum ha. Yani şey yaptım. Palete gel gelmemişti aslında. Gördünüz değil mi? Paletten atlamadan zıpkınla yakaladım ama paleti değişti geçti yani. Gerçekten inanılmaz ya. Abi oyunda çok sıkıntılar var ya. Çok fazla sıkıntılar var oyunda. O paletten çektim abi o adamı. Burada mı saklanıyorsun lan? Totemi kırdı abi, geldi gördü. Neyse kırsın, sorun değil. Sorun değil, yakalayacağız hepsini.
Ama oradaki o yakalamıştım Meg'i ve benim de o yani ama neyse. Evet, içeride birisi var. Abi hala bu Meg, bu Meg neyine güvenip de böyle böyle, böyle bir gameplay yapıyor ya? Niye neyine güveniyor böyle bu? Yaralı falan. Hayırdır koçuma? Sen bir, bir artistlendin, böyle bir şey yaptın. Gel bakayım. Hangi jeneratör? Aa, iki kişiler. Bir dakika lan, kap yokmuş burada. Şey. Oradaki şey kırılmış. Orada bir kişi daha var. Şu an tıkır tıkır yapıyor ya, duyuyorsunuz. Geliyorum oraya doğru. O da öldü. No bir öldü. Geldim gel. Geldim. Geldim. İki kişiler mi acaba? Asıl soru bu. İki kişiler mi? Tek kişiler mi? Hmm, çok uzaklaşmadı abi. Buraya kadar geldi. Buralarda... Aha buradaymış. Serseri buradaymış. Hadi be. Oradan dedim belki alırım ama. Tamam tamam, normal vuracağım. Ardından zıpkına çekeceğim. Ardından zıpkına çekeceğiz. Abi save the best çok güzel gider bu katile ya. Gerçekten muazzam olur. Ne tarafa doğru gidiyor? Oraya doğru gidiyor. Onun bu arada yüzde yüz vurması lazımdı. Tabii tabii tabii. tabii. Hmm. Yakalayamam. Oradan da yakalayamayacağım. Kayar mı? Hop, şaşırdı abi. Kafası karıştı biraz. Bir gen bitti ama sorun değil. Sorun değil, sorun değil. Güzel bir palet var burada. Bak. Asmıyor abi. Karakter adam asmıyor. Adam bile asamıyoruz. Bir, bir garip yani şu an. Ben kurtulalım. Bir mori yapamadık ya şu Umut yani, ne olsun neyse. Tek atmak da zevkli ya. Mori olmasa da olur. Tek atmak da eğlenceli. Bu jeneratör tamam gerilemiş. Güzel. Diğeri aha diğeri bak bak nasıl koşa koşa geliyor. Oradaki seni bıraktım sen. Koçum. Batman gibi kapan, kafana inerim ha. Aslında tam üstüne vuruyorum ha. Aa, arkadaşına saldı kapağı galiba. Herif saldı abi direkt. Hadi ne olur önüme çık buradan.
Gel buraya, gel gel gel. O minik totondan yakaladım seni. <laughs> Tam, tam zıpkınladım. Çok kötü kötü yer, yerden zıpkınladım. Gel bakayım. Gel bakalım kardeşim. Sen şimdi seni nereye asacağız? Kanca kalmadı ha. Şu basement'a götüreyim. Güzel. Sanki böyle yürürken de böyle bir kanca kararınca perk'ü varmış gibi. Değil mi? Sanki böyle bir hızlı yürüyor. Hızlı götürüyoruz yani. Ha, bunda üçüncü, bunda üçüncü asılışı. Sen ne diyorsun? Güzel, gel gel, güzel oyunda. Dediğim gibi çok güzel aslında build'ler yapılabilir. Şu an fazla perk'üm açık olmadığı için karaktere yani çok az puan dağıttım. Çok eksik şeylerim var. Eklentilerim de yok adam gibi. Perk'lerim de yok. Ama puan dağıtacağız. Bir yarım milyon puan dağıttım. Bir iki üç milyon daha puan dağıtıp bununla çok güzel build'ler yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bu arada rank resetten sonra sonunda rank üçe çıkabildik ha. Devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Deathslinger isteniyordu, yazıyordunuz. Sizler için oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. En son videoda bin like olduk artık. dokuz yüz elli falan da en son kontrol ettiğimde. bini buluyoruz arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Gerçekten çok destek vermiş oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Başka D B D videolarda görüşmek üzere o halde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.